Talan ettikleri bu ülkenin hesabını soracağız. 14 Mayıs'ta deprem altında 3 gün insanları inletenlerin de intikamını alacağız oylarımızla. Onların nasıl deprem altında bırakıldıkları, tek adamın direktifleri nasıl bekleyerek onları ölüme terk ettiklerinin hesabı sorulacak 14 Mayıs'ta. Kocaeli'nin eski vekillerinden, mevcut vekillerinden Mehmet Akif Yılmaz utanmadan, sıkılmadan Kocaeli gibi bir depremi yaşamış bir deprem kentinde diyor ki biz diyor büyük bir devletiz diyor. Biz diyor deprem yaralarını sarmak için diyor hükümetimizin diyor iş başında kalmaya ve yönetmeye devam etmesi gerekir diyor. Şimdi Mehmet Akif Yılmaz'a sormak lazım burada. 23 yıldır bu ülkede deprem vergisi alınıyor. 90 milyar lira deprem vergisi almış, dolar cinsinden hesaplarsanız bu 40 milyar dolara denk geliyor. 23 yılda aldığınız bu deprem vergileriyle Kocaeli'de dahil bu ülkenin her yeri bir deprem bölgesi 23 tane çivi çaktınız mı? Eğer bu deprem vergilerini Mehmet Şimşek'in dediği gibi asfalta, talana, yalana, vurguna gömmemişseniz bu deprem vergilerinin nerede olduğunu bize bu halka hesabını vermek zorundasınız. O Mehmet Akif Yılmaz'a tekrar sormak lazım. Onlarla sizin TOKİ üzerinden hesaplamalarla, TOKİ'nin inşaat birimi hesaplamasıyla milyonlarca bina yapılıp da halkımıza, yoksul halka bedava verilebilecekken onları çevrenize, başta beşli çete olmak üzere çevrenize, rantiyeye, ona buna peşkeş çekmenizin hesabını 14 Mayıs'ta vereceksiniz. Ama biz şunu biliyoruz, 14 Mayıs'ta işimiz bitmeyecek. 14 Mayıs'tan sonra da biz bu ülkeye demokrasiyi getirmek, bu ülkede insan haklarını tesis etmek, bu ülkede emeğin haklarını teslim etmek için mücadelemize devam edeceğiz. 15 Mayıs'ta biz kimi göndereceğimizi biliyoruz. 15 Mayıs'ta kimi yolcu edeceğimizi, kimi tarihin çöp sepetine atacağımızı biliyoruz. Ama 15 Mayıs'ta aynı zamanda bu ülkenin geleceğinin de hangi ilkelerle, hangi demokratik kurallarda kurulacağının da hesabını yapıyoruz, bunun hazırlığını yapıyoruz.